Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere börek tarifim var. Milföy hamuru gibi çıtır çıtır dökülen bir börek yapacağım. Siz de böreklerinizi bu yöntemle yaparsanız pul pul dökülen börekler yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şimdi yapımına başlıyorum. İlk önce yoğurma kabımın içerisine bir paket mayayı alıyorum. Üzerine şöyle tepeleme bir tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Daha sonra bir su bardağı ılık suyu ekliyorum. Mayanın erimesi için şöyle bir karıştırıyorum bunu. Şimdi bir su bardağı ılık süt ekliyorum. Bardak ölçüm 200 milim arkadaşlar. Daha sonra da bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve tuzu da ekledikten sonra unumu ekleyip hamurumu toparlıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz kullandım. Toplamda 5 bardak da un kullandım arkadaşlar. Spatula ile hamuru toparladıktan sonra elimle de kıvam aldırıncaya kadar yoğuruyorum. Kalan unu da ekliyorum şimdi. Hamurumuz ele yapışmayan yumuşak bir hamur oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamurumun yumuşaklığı bu şekilde. Hamuru yoğurduktan sonra üzerini kapatıp mayalanması için biraz bekletiyorum. Hamurum çok güzel bir şekilde mayalanmış gördüğünüz gibi. Hamurun üzerine açıyorum. Maya kokusunun çıkması için elimle şöyle bir toparlıyorum. Daha sonra tamamını tezgahımın üzerine alıyorum. Hamur kesme kartı ile eşit 4 parçaya bölüyorum. Hamurumdan 4 tane beze yapıyorum yani. 3 tanesini bir kenara ayırıyorum. Uygun bir kabın içerisine alıp bezenin bir tanesini de altına üstüne biraz un ekleyip açacağım şimdi.
İsterseniz burada biraz büyütene kadar merdane kullanabilirsiniz. Azar azar un ekleyerek ilk bezemi açıyorum. Bu şekilde büyüttükten sonra onu bir kenara alıyorum ve ikinciyi de açıyorum. Hepsini açtıktan sonra son açtığımın içerisine oda sıcaklığında erittiğim tereyağından sürüyorum. Her yerine gelecek şekilde sürelim. Bir spatula yardımı ile açtığım yufkanın her yerine tereyağından sürüyorum. Daha sonra açtığım diğer yufkayı bunun üzerine kapatıyorum. Elimle çekiştirerek kenarlarını düzeltiyorum. Aynı şekilde bunun üzerine de sürüyorum tereyağından. Bütün bezelerde aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Bu börek gerçekten çok güzel oluyor. Çıtır çıtır bir börek oluyor. Mutlaka sizler de bu şekilde deneyin. Elimle düzeltmeler yaptıktan sonra yine aynı şekilde tereyağından sürüyorum. Şimdi son yufkayı da serdim. Yine elimle düzeltmeler yapıyorum. Daha sonra da elimle çekiştirerek kenarlarını düzeltiyorum. Dikdörtgen formunu veriyorum. Ve bu şekilde 3 parmak genişliğinde kesiyorum. Şimdi diğer tarafından da kesiyorum. 3 eşit parçaya kesmiş oluyorum arkadaşlar. Kestikten sonra iç malzememizi yerleştirebiliriz. İç malzemesi olarak ben peynir kullandım. İsterseniz siz başka iç harcı da kullanabilirsiniz. İstediğiniz peyniri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eriyen bir peynir kullanmanızı tavsiye etmem. İçinden akmalar olabilir. Peynirleri yerleştirdikten sonra rulo şeklinde sarıyorum. Gördüğünüz gibi yapılışı da çok pratik. Çok kolay bir şekilde yapılıyor.
Çıtır çıtır bir börek yapmak istiyorsanız siz de mutlaka bu böreği deneyin. Hepsini bu şekilde sarıp hazırladıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsime alacağım. Buraya kadar beni izleyip tarifimi beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hepsini hazırladım ve yağlı kağıt serdiğim tepsime alıyorum. Hepsini yerleştirdikten sonra üzerine yumurta sarısı süreceğim. Yumurta sarısının içerisine şöyle bir tatlı kaşığı süt ekledim. İlk önce bıçak ile üzerlerine birkaç tane çizik atıyorum. Daha sonra da yumurta sarısını sürüyorum. Ve 180 derecelik fırınımda altı üstü kızarıncaya kadar pişireceğim. Fırını önceden açıp ısıtıyorum arkadaşlar. Fırınlarda değişiklik olabiliyor. Bu yüzden mutlaka kontrollü bir şekilde pişirelim. Gördüğünüz gibi böreklerim pişti. Altı üstü çok güzel bir şekilde kızarmış. Bakın çıtır çıtır oldu. Harika bir börek oldu arkadaşlar. İç harcını damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz. Mutlaka sizler de bu böreği deneyin. Çıtır çıtır, içi yumuşacık, üzeri çıtır çıtır bir börek oldu. Şimdi sizlere açıp içini de göstereceğim. İçi de kat kat oldu. İsterseniz bu böreği yaptıktan sonra dondurucuda da saklayabilirsiniz. Yakından bir göstermek istiyorum. İçi kat kat, üzeri de çıtır çıtır bir börek oldu. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.